Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ilk bölümüyle video çekeceğim.
Neyse şakayı bir yana bırakalım. Hadi biraz Minecraft oynayalım. Evet, içerideyiz. Lan oğlum düştüm. <sighs> Kesinlikle bizi çok kötü bir Minecraft serüveni bekliyor. İlk olarak biraz toprak kazalım. Selam dünya. Dur bir dakika, oradaki de ne? Hemen gidip bakmalıyım. Selam. Sen dost musun? Saldır! Ya öldüm. Ay sen ne tatlı şeysin öyle. Dur dur sana yemek bir vereyim. Ya bana kalp attı. Bana kalp attı. Ya gece karanlığındayız ve evimiz de yok. Ama aklımda bir şeyler var ya. Evet, sabaha kadar bekleyeceğiz. <sighs> Nefessizlikten ölecektim lan. Manzaraya bak. Orada ne var? Mağara bulduk. Ama orası artık bir ev olacak. Oo, mükemmel. Hadi evi biraz düzene sokalım. Hadi biraz madene inelim. Elmas buldum. La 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 la, elmaslarımla dolaşıyorum. Ay. Hassiktir. Ya hadi ama. Evet dostlar, benden bu kadar. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Daha fazla bu tür videoların gelmesi istiyorsanız videomu like atmayı, kanalıma <laughs> Görüşmek üzere.